Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videomu yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün Deniz'in Gizemi'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar umarım bu dizi hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. O zaman uzatmadan videoya başlayalım. Ama başlamadan önce kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet, Deniz'in yaptıklarını öğrenmeye devam edelim. Allah Allah, bu Deniz burada ne yapıyor acaba? Bir gidip bakalım ne yapıyormuş. Ama gizlice.
Öf, kendime yeni bir laboratuvar kurmam lazım. Burası çok küçük.
Laboratuvar mı? Allah Allah, ne diyor bu?
En iyisi ben gizli yerime gireyim.
Gizli yer diyor. Ha, orayı ben geçen girdiğim yer. Girelim arkasından. Gir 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 gir. Aa, öleceğiz. Açıl açıl, gelmeden gitmemiz lazım hadi. Heh, tamam. Burası neresi ya?
Dur bir dakika. Burası kendi kendine açıldı mı az önce?
Allah Allah. Bakalım. Geliyor vallahi. Zor olacağız.
Burada kimse var mı?
Kapan kapan kapan. Kapan kapansana. Ah, ah.
Neyse. Biraz hava almak için dışarıda
Deniz, bir şey soracağım. E, sende tuz var mı şey? Ben tuz almayı unutmuşum da tuz tuz evet tuz. Tuz var mı sende?
kimse.
Ne?
Al şunu.
Hı, teşekkürler. <laughs> Hadi görüşürüz. Koş koş.
Allah'ım yarabbim, bu kız kim ya? Benim adımı nereden biliyor?
Deniz beni unuttu mu yoksa? Beni unuttu mu? Beni nasıl unutur? Ben onun en yakın arkadaşıyım. Böyle bir şey mümkün olamaz. Deniz'i birileri kötüye dönüştürmüş. Aa, ne yapacağım ben? Onu iyi değiş iyi yapmam lazım. Aa, dili, he, dilim dolanıyor. Ne yapacağım? Eve gidip en iyisi laboratuvar evime gideyim. Hı.
Ben biraz hava alacaktım en son.
Karışım hazırlayayım. Ama Deniz'in bunu fark etmemesi lazım. Evimi hemen karışım yaptım, evime çevirdim. Hı. Tamam.
Aa, burada yeni bir dükkan açılmış.
Ay arkadaşlar, yanlış evi çıkarmışım ya. Bu pastane evi.
Tık tık tık. Acıktım.
Ee, bu, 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 buyurun efendim, buyurun. Ne istersiniz, ne yapayım?
Pasta.
Tamam, ne istersiniz ben yapayım hemen size. Ücretsiz hem de, hadi geçin benden olsun. Ha, bunun için iyilik iksiri katmam lazım. Tam vakti. Evet şimdi. Neyle isterseniz hanımefendi? Ne?
Çikolata.
Çikolatalı pasta hemen geliyor.
Ya da beyin.
Ee, çikolatalı pastanız geliyor efendim.
Biraz alışveriş yapayım.
Hadi.
Daha çok zehri bulmam lazım.
Panzehri falan diyor. O bakmaz hemen içine koyayım.
Hadi. Ha şurada buldum.
Heh, oldu. Efendim, e, pas, pastanızı getirdim. Buyurun. Buraya bıraktım. Yiyebilirsiniz. Ben de. E, efendim, bir değişiklik hissediyor musunuz? Ay, iyi misiniz hanımefendi? <laughs> Şaşırdı galiba. Hanımefendi. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Buralar bizim kasamız. Evet, şimdi onu götürelim. Evet, getirdik sonunda arkadaşlar. İnşallah iyiye dönüşecek. Dursun burada, bakalım neler olacak. Aa, o ne? Kaç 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 kaç. Nereden gittin? Unuttum unuttum. <coughs> Kaç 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 kaç. Hemen gizli yerime gitmem lazım. Koş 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 koş. Ama varsa bizim de var. Kaç. Kaç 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 kaç. Evet, kaçmayı başardık. Of, az kalsın yakalanıyordum. <laughs> Beni yakalayabileceğini sandı ama yanılıyor. <laughs> Beni hiç kimse yakalayamaz. Neyse, ben çok havaya girmeyeyim en iyisi. Onun evine gidip araştırma yapmam lazım. Şu arkalardan gideyim de fark etmez. Nerede ki bunun evi?
Hı, gördüm. Evime gidip araştırma yapayım. Heh. Ay bunlar ne ya? Üf, leş kokuyor. Bleh, İğrenç. Geliyor mu diye bakayım. Geliyor valla. Kaç. Aa!
İç bakalım.
Aa.
Geri sayımı başlatıyorum.
Aa, ne olacak? Aa.
Diyeyim. Bakayım kapıda çocuk falan var mı?
Gitti. <laughs> Ben ne yapacağım burada? İmdat, kimse yok mu? Yardım edin. İmdat. Aa. Lütfen yardım edin.
Çocuk, çocuk. Ben geldim, ben çocuk.
Lütfen yardım et.
Buradayım. Sen beni kurtarmıştın.
<gasps>
Benim panzehirim vardı. Hemen sana vereyim.
Ver, ne olur ver.
Al.
Aa. Çok iyiyim küçük çocuk. Çok teşekkür ederim.
Hadi gel buradan kaçalım. Şunu da kapatalım.
Seni buradan kaçmamız lazım. Oradan kaçamayız. Gel.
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 Geliyorum.
Gidelim hemen. Nereye gideceğiz? Benim evime gel küçük çocuk, plan yapalım. Atla hemen arkama. Gel.
Tamam. Dönüyorum ama.
Sen sürmeyeceksin, ben süreceğim.
Heh, gidelim.
Tamam geldik.
Gel.
Hemen evin içine gir hemen.
Buzdolabının içine girsek mi?
Buzdolabının içine giremeyiz. Gel benimle. Burada gizli köşem vardı benim.
Tamam. Hadi.
Evet burası, hadi girelim. Gir bakalım. Kapatıyorum. üç, iki, bir. İşte böyle. Düşüyoruz. O yüzden yerimizde olduğumuz gibi durmamız lazım, tamam mı?
Tamam.
Gel hemen. Hı, olduğun yerde dur, sakın hareket etme. Böyle duracağız artık. Telefondan bakalım neredeymiş o. Aa, baksak mı? Neyse boşver, bakmıyorum. Evet arkadaşlar, bu dizinin ikinci bölümü buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bir sonraki dizide veya bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.